Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Online Kafa Topu'nda yine güzel bir videoyla beraberiz. Uzun zamandır video gelmiyordu ama artık eskisi gibi videolara devam edeceğim arkadaşlar. Hemen şimdi maçımıza geçeceğiz. Öncelikle nerelerde olduğumu söyleyeyim. Video programım bozuk olduğu için uzun zamandır video çekemiyordum ve yani okul açık olduğu zaman olduğundan da oyunu hiç oynamadım. Yani zamanım olmadı diyelim. Yani bayağı da oynamıyorum. Bu hesapla toplasan 153 maç var. Gerçi daha fazla olması lazım. Genel sıralama bu sezonmuş da. Yani 353 tane maçı var arkadaşlar. 10 aylık bir hesap. Bu eski bir hesap değil pek. World Class'ı bildiğiniz gibi satmıştım. Bakalım World Class'a ne olmuş ya. Şuraya da yazalım bir. Ya bir daha neyse uğraşmayalım. Bakalım çıkacak mı ki? Çıkması lazım. Ama bu sezon herhalde maç yapması çıkmayabilir. Evet oynamamış diyor. Neyse biz maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Bu hesabı 1-2 ay önce kasmıştım. Şimdi okullar açıktı o zaman ama yani o gün bir 100 tane maç falan yaptım bir günde. Ya da 110, 120 falan. 100 milyon parası olmuştu. Demin iki tane maç yaptım. Video hariç bir ısınma amaçlı. İkisi de o kadar lag var. İkisinde de çıktım hemen erkenden. Topu göremiyorum resmen yani. İnşallah bu maçta öyle olmaz. Eski abone olup da çıkanlar lütfen geri abone olsun. Abone yani olursa sevinirim anlamında olsun derken emir gibi oldu. Yani eski videolara devam etmeyeceğim. Sadece cumartesi günleri gelecek o videolar. Onu da söyleyeyim. Dur şunları seçelim hemen. Bakalım ne yapacağız. Yıldızlar şeyinden, klanından bir rakip buldu bize. Az konuşacağım biraz, kusura bakmayın. Çünkü konuşunca sürekli gol yiyorum. Bir de az basıyorum ses gelmesin diye çok ama konuştuğum duyulsun diye. O zaman da gol yiyorum. Bu maç gol yemeden bitirelim bakalım ne olacak. Çok fazla lag var ya. Çok, çok fazla lag var. Topa istediğim gibi de vuramıyorum. Eskiden lag olunca vururdum yine tahmin edip ama yani şu an çok değişik bir şey var. Lag var diye top içimden falan geçiyor sürekli. İşte bu. Hadi lan. Bakalım ne yapacağız bugün.
4-4 yaptık maça, bakalım ne olacak. Bu arada videoyu like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım aktiflik gitti mi gitmedi mi? İşte bu kadar. 5-4 yapıyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İnşallah lag girmez, inşallah lag girmez. Bu lag ne böyle ya? Bekle şimdi geleceğim oraya, geleceğim oraya şimdi. Lan lan. Atamayacağız var ya, atamayacağız. Atamayacağız, yiyeceğiz hatta. Yemedik ama atamadık da. İşte bu be. 6-5. Lag var o kadar yani oynayışım bozuyor ki topu. Hiç bir anda yavaşlıyor, bir anda hızlanıyor. Videoda da çok belli olmuyor aslında ama oynarken yani çok değişik oluyorsun. Hadi be. Hadi be. Şu lag olmasa ya kesinlikle benim hakkımda maç bu maç. Bir de adamın 100.000 taraftarı var yani. Bence hiç 100.000 taraftarlık oynamadı. Zaten taraftar artık pek önemli yok. Çok fazla maç yapan taraftar kasıyor yani. O yüzden bir maç daha yapalım bakalım. Diğer maçta ne olacak? Baksanıza lag'tan şey bile gelmedi. Bu arada hesapta 100 milyon vardı demin dediğim gibi. İki tane deneme maçı yaptım. Lag'tan hem taraftar gitti hem 200-300k para gitti. Para 100 milyonla düştü bakalım. Bu maçı yenersek belki biraz bir şeyler olur. Hemen maçımıza başlayalım. Yine çok fazla konuşamayacağım maçın skoruna göre. Çünkü konuşunca çok fazla gol yiyorum. İnşallah lag olmaz diyorum ve maça başlıyorum. Hadi be. Bu ne ya? Bu ne biçim bir lag? Top vurduktan 3 saniye 10 saniye sonra gitti ya. Bu ne biçim bir şey? Bari şu maçı alalım ya. İki maçta beraber de yenilgi olacak.
Bakalım ne yapacağız bu maçta. Çok kötü geçiyor şu anda maç. Baksa top nerede? Topa vuruyorum gitmiyor. Topa 3 kez vurdum, 3'üne de gitmedi. Allah'tan bu sefer rakip tutamadı, işte bu. Hadi be. Sıkıntı yok. Özel güç gitti. Oha. Topu arkadan tutuyorum yani. Tam normal tutmam mümkün değil öyle de işte bana öyle gözüküyor. 3 3. Normal topa yakınım. Bana uzak gibi gözüküyor. O yüzden sanki tuta baksanıza topu nereden tutuyorum? Olmadığım yerden tutuyorum topu. Gir. Oha. Büyük ihtimalle istemeden yaptı ama iyi yaptı rakip. Oha ya. Topa dokunmadan top uçuyor. Bu ne biçim bir şey? Umarım anlamışsınızdır bu maç yani beni. Yani ikinci maçta daha doğrusu. Böyle yani hiçbir türlü bulak gitmiyor bende. Yani zaten oynamıyorum uzun zamandır da. Videolarda da oynarken böyle oynuyor sürekli. İki kez oha, orada da buz yenmez ya. Ne biçim bir oyun olmuş. Orada buzlu. Top gelmiyor, top gelmiyor, top gelmiyor. Sonunda geldi, o da 10 saniye kaldı. Top sonunda geldi. Bir de böyle şeyler çıkmış. Bu ne biçim bir maç? Şöyle çıkalım bari de şey gelmesin. Bir daha 2 saat bekleyeceğiz. Reklam bile gelmiyor yani. Böyle çok saçma sapan maçlar oldu. Benim demek istediğim, ben bu lag işini çözerim herhalde de. Arkadaşlar yani geri döndüm. Video like atarsanız sevinirim. Biraz saçma bir video oldu ama. Benim burada bir şey yazıyordu. Bir tıklayacağım bakalım. Bunlar ne ya? Neyse şimdilik benim takım ihtiyacım yok zaten. Takıma da oynamadığım için girmek düşünmüyorum. Neyse bu videoluk bu kadardı. Bakalım kaç dakika olmuş video. Video programı düzeldi Allah'tan, onu da yaptık. Bu videoda 8 dakika falan bir maç daha yapalım. Ben bir maç daha yapmak istiyorum. Bu videoda bari bir galibiyet alalım. Bu ne? Bunu yanlışlıkla girdim. Fantastik bu sefer like girmez inşallah bakalım. Ama bu uyarı geldiğine göre kesin girecek olsun. Bakalım ne yapacağız. Ajan GS ile oynuyoruz. Türkiye klanından bakalım ne yapacağız. Evet şimdi maç başlıyor. Hiç konuşamayacağım çünkü maçta biliyorsunuz 3. kez diyorum. Hatta kaçıncı kez dedim bilmiyorum. Neyse maç başladı.
Hadi lan yine 250 MS gibi. Ya bu ne biçim bir şey? 4-0 yaptık mesela. Bu maçı iyiydim. Lag çok, yine lag çok fazla. Buna bir çözüm bulmak lazım ama. Bakalım ben inşallah bulurum. <coughs> 5-0 oldu, rakip artık çıkar diye düşünüyorum. 5-1 oldu. 250 MS'den bir saniye düşerse yani. Oha, ikinci gol. İki kez gol mü sayacak şimdi bu? Ne oluyor ya? Ne oldu orada lan? Ya şu 60 saniyeyi bir atlatsak bari. Öyle bir lag var ki bunu çözmeden bu oyun daha oynanmaz yani. 5-0'lık maç nereye gelecek şimdi az sonra? Oha. Oha. Bu golü yememeliydim. O da dedim herhalde. Bir şey oha ya. İşte sonra öyle saçma sapan oyun. Böyle hatalar yüzünden gidiyor. Aha. Bir tane daha yiyecektim az daha. Hadi be. İstemeden yaptım onu zaten. Top yanlışlıkla çarptı da. Top nereden geçiyor ya? Umarım anlamışsınızdır beni. Bu maçı zaten yani inşallah böyle bir şey olur diye çektim zaten. Anlamışsınızdır umarım beni. Ben bu yüzden oynamıyorum bu oyunu. 6-5 yaptık da güzel gücü var. Çok saçma salak kaç aydır oynamama rağmen yine de bu maçı buraya kadar getirdiysem yani en azından güzel bir maç oldu. Yani ben zevk alamasam da normalde şu maçı işte bu. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Bakalım işte bu be. İşte bu 5 saniye lag girme. 5 saniye lag girme. 2, 1 saniye lag girme. 1 saniye. İşte bu kadar. Son maçı alıyoruz. Yani şu maç farkı en az 10 tane bir gol yemem lazım olan maçta son saniyelere kadar şey yapıyorum. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Artık videolar gelecek. Bu video birkaç gün kalsın. 1-2 gün kalır. Belki yarın bile video atabilirim. Bilmiyorum. Neyse, videonun sonuna doğru geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.